Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer terabantlar hazırsa, bugün terabantla kolları ve omzu çalıştırıyoruz. Sırt kaslarını güçlendiriyoruz ve rahatlatıyoruz. Hazır mıyız? Haydi başlayalım. İlk olarak terabandın direncine göre kendinize bir terabant seçin. Açık renkten koyuya doğru direnç artıyor. Yani daha zorlaşıyor. Eğer başlangıç seviyesindeyseniz en açık rengi ya da orta rengi kullanabilirsiniz. Daha mavi ve koyu renkler daha zorlar sizi ve stabilizasyonunuzu koruyamazsınız. Hareketimde en önemli şeylerden biri sırtımı yuvarlamamam gerekiyor. Omurgam hep düz olması gerekiyor. Başımın tepesinden hep biri beni çekiyor. Bunu en başından beri söylüyorum. Hep uzayın. Duvara dayandığınızı hayal edin ve bacaklarınızı uzatın. Eğer bacaklarınızı uzattığınızda hala dik durabiliyorsanız bu şekilde yapın. Eğer bacaklarınızı uzattığınızda yuvarlanıyorsa sırt, yani duvara dayanamıyorsanız, enseniz dahil, başınız dahil, omuzlarınız duvara dayanamıyorsanız dizlerinizi bükün ve salonda ya da evinizde koltuk ayağı olabilir, TV sehpası ayağı olabilir. Bu şekilde geçirin. Tam ortasına dizlerinizi büktük. Bu şekilde devam edebiliriz. Dizlerinizi büktükten sonra dik durabilirsiniz. Şimdi ben bacaklarımı uzatarak yapacağım. Metin ortasına kendimi hizalıyorum. Tam terabandın ortasından ayağıma geçirdim. Bacakları biraz açtım. Avuçlar yukarıda. Burada dirsekten omuza kadar şurası stabilizasyonunu koruyacak. Yani burayı asla hareket ettirmeyin. Avuçlar yukarıda. Burada aldım nefes. 8 tekrar. Ellerimi yüzüme doğru çektim ve geriye. 2, devam. 3, 4, hep uzayın. 5, devam. Al nefes vererek. 6, 7 ve son. Ve 8. Ve şimdi yine ayaklarıma geçirdim. Aynı şekilde İki kolum önde rotasyon yapacağım. Yani sadece göğüs kafesimi sağa ve sola doğru çevireceğim. İlk önce 8 tekrar sağa, sonra 8 tekrar sola yapacağız. Ama burada dikkat etmem gereken şeylerden biri şu. Ayaklarım birbirinin önüne geçmeyecek ve pelvis, burası şuradaki leğen kemiklerim yani asis kemiklerim hareket etmeyecek. Sadece üst gövdem dönecek. Şimdi burada aldım nefes, kolumu uzatıyorum ve diğer kolum da uzun. Sıktım. Avuç içi diğer elime doğru bakıyor. Sırtım dümdüz. Nefes al, vererek. Çevir. Diğer kol uzasın hep. Ve geldim. Al nefes vererek. 2, 3. Hep başımdan biri çekiyor. 4, 5, 6, 7 ve 8. Diğer elimi aldım ve diğer kolumu uzattım. Yine aynı şekilde al nefes vererek göğüs kafesini çevir ve gel. Çevirdim ve geldim. Diğer elim hep öne doğru uzasın. Al nefes vererek. Hep yukarı doğru uzuyorum. 5, devam. 6, 7 ve son. Evet. Ve şimdi devam ediyorum. Lastiği çapraz tuttum. Yani bu şekilde çapraz tuttum. Kollarımı öne doğru uzattım. Yukarı doğru uzuyorum. Uzamayı unutmayın. Hep uzayın sırtı, omurları yuvarlamayın burada. Avuçlar yere baksın. 8 tekrar kürek çekme yapacağım. Kürek kemiklerimizi kapatacağız. Şimdi burada aldım nefes, vererek çektim göğsüme doğru. Kürek kemiklerimi kapattım ve öne doğru uzattım. Al nefes vererek. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve son.
Ve 8. Evet. Hareketleri yaparken unutmayın, hızlı hızlı yapmayın. Yavaş yapın. Beni izliyorsanız aynı hızla yapabilirsiniz. Ve şimdi en hafif terabantımı aldım. Sarı ya da en açık renk olanı aynı şekilde ayağıma yerleştirdim. Yine başımın tepesinden bir uzuyorum şöyle. Kollarımı tam 90 derecede, dirseklerim tam belimin yanında ama değmiyor bu şekilde. Yaklaşık arasında bir 10 santim var ve hep orada kalacak. Burada aldığım nefes vererek dirsekleri ve üst kolumu hareket ettirmeden yavaşça yana doğru açtım ve geldim. Devam. 8 tekrar al nefes vererek. Dirsekler hareket etmesin. 3, 4, 5, 6, 7 ve son. Yavaş yavaş yapın hareketi. Ve 8. Evet ve şimdi bacaklarım yine uzun ama lastiğimi, terabandımı ayağıma takmıyorum. Kendinize göre ayarlayın. Ve omuz hizamda uzattım kollarımı, avuçlar yere bakıyor. Başımın tepesinden biri beni çekiyor. Ve şimdi burada aldım nefes, vererek yavaş bir şekilde açtım. Ve kapattım. Devam. 8 tekrar al nefes vererek. 2. Hizalanmanı kontrol et. 3. Hep omuz hizamda. 4, 5, 6, 7 ve son ve 8. Evet. Bu sefer ayaklarımı tam kalçamın altına yerleştirdim. Terabandımı en başta gösterdiğim gibi bir mobilyamın ayağından geçirdim. Burada avuçlar bana doğru dönsün ve kollar ileriye doğru uzasın. Aldım nefes, 8 tekrar dirseklerimi bükmeden kalçamdan geriye doğru çekeceğim. 1. Hep uzuyorum. 2. Nefes al vererek. 3, 4, 5, 6, 7 ve son 8. Bugünlük de bu kadardı. Videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Abone olmayı, yorumlarınızı bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın.